Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EA FC Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben deyim gençler. Boom direkt örneklerimiz geldi. Bildiğiniz gibi geçen bölüm dayımız tarih yazdı ve 110 gen oldu. Çarşamba günü izlemeni izlesinler gençler. Ben de 111 gen oldum. Bakalım dayı beni tekrar yakalayabilecek mi?
Nerede kardeş, 110 gen olmamız bile mucize.
<laughs>
Baksana şuna bir bak ya.
Dayı kaç like bekliyoruz?
15.000 like bekliyoruz gençler.
Gençler 15.000 like'ı yardırın.
Yardırın gelsin.
Yorumlarınızda bol bol yardırın. Kimleri çıkarttınız bu hafta? Kaç gen oldunuz? Bol bol bekliyoruz yorumlarınızı. Sendeyiz dayı.
O zaman takımımızı da gördük.
Evet gençler, bu hafta biliyorsunuz Buffonlar geldi.
Başlayak kardeş.
Gareth Bale'ler geldi. Hatta herhalde normal Totti geldi ama biz dayımızla erken çekiyoruz, daha göremedik. Dayı elmaslarım var, kafana göre yiyebilirsin. 2 numarada bizimkiler. Özel teklif C.
C şu değil mi?
Dayı buradan bir Gareth Bale mi çıkarıyormuşsun?
Evet, 10 tane. 10 tane kardeş. Haydi bismillah dedik. Haydi bismillah dedik. Şuradan yapıştırdık gençler. İlk de cörtümüzü çekiyoruz. Haydi geçmiş olsun.
Evet. Pirlo geldi. İlk Jort'la başladık.
Şöyle haydi hocam. İkinci cörtümüzü de çekiyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan bir çıktık. Şuradan bir çıktık kardeş. Ne var?
Günlük klasik açalım.
Şurada var.
Hadi hocam satılamaz bir Bale ver dayımıza. Adamın Bale'i olmasın mı hiç ya?
Ne olmasın mı hocam bizim beylimiz? Bizim hakkımız yok mu ya hocam ya?
4 milyarı nerede bulacağız biz?
4 milyar dediğin senin için nedir hocam? Ver bize bir 4 milyarlık bir şey. Hadi hocam.
Hadi Gallerian.
Galerian hocam. İspanya ne lan?
İspanya.
Stoper ne lan?
Stoper.
Şuna bak bir ya. Allah'ım ya.
Çöpüngen 102. Saçlar ne la öyle?
Ariden kardeş orada şey yok.
Kardeş o saç ne öyle?
Adamınların orada kuaför yokmuş, kestirememiş gençler, o yüzden dolayı.
Oha. Aridane saçlar çıldırıyordu.
Şöyle yapıştırdık. Bir de şuradan. Haydi oğlum.
Dayı bunu hayatta aşmazdım.
Niye?
Buradan var ya acayip dolandırıyor adamı. Hep aynı kart çıkıyor.
Sen kardeş bak bize bir bak sen. Bize bir bak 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 şimdi. Bir bak hele bir bak diyor ya.
Haydi hocam.
Allah şuradan yapıştırıyoruz. Haydi bakayım gençler.
Ya. Lacazette.
Oo 99 Lacazette de geldi.
Hep 99 veriyor. Gram bir şey vermiyor çirkef.
O zaman ne yapıyoruz?
Haydi dayı 3 numaramız diyoruz.
Haydi bismillah dedik. Hocam!
Hadi ya.
Hocam!
Gençler bir Mascherano'muz var. Ben geçen hafta buradan geçen bölüm 2 tane çıkarttım. Hadi hocam ya.
Haydi hocam! Lan Allah Allah.
Dandiklerden de olsa versene ya.
Hocam ya yapma gözünü sevdiğim hocam.
Tevez geliyor. Yarladık neredeyse, 0 gidiyoruz. Moraller biraz düştü.
Kendine gel EA.
Şuradan şöyle yapıştırdık. Haydi hocam.
Bastır gel. EA. EA ne yapıyorsun EA?
Lan ne yapsak ne yapsak hocam, şuralardan altlardan var mı ya bir şey açabileceğimiz?
Evet ay 4000 7000 bir şey güzel güzel işte.
7500'lük açsak 4000 yetiyor mu?
7500'lük güzel.
12.500 yapar, yetmez.
Ama 2500 açarsın gerisiyle de.
Tamam şuradan o zaman bir.
Hadi hocam şuradan bir satılabilir.
Haydi hocam. Haydi hocam lütfen canım hocam.
Hadi oğlum. Fransa.
Fransa MD ya
Medo. Ya hep Kante ya. Ayarlı hepsi ya.
N'Golo N'Golo Kante N'Golo N'Golo Kante.
585. Kante geliyor ya.
Ayıptır hocam. Vallahi billahi bitirdim bizi hocam. Şuradan buradan da bir tane de şey çıkartalım.
99'da alalım.
99 dalon mudur? Galon mudur? Galoş gelsin hadi bu sefer de. Yapıştırıyoruz gençler. Kim geliyor?
Oo, şey olarak gitti.
O İspanya.
İspanya yine çılgın saç.
Stoper. O 102 kim geliyor?
Çılgın saç geliyor gençler.
Aridororo geliyor.
Aridane. Buradan iyi çıkarttın ama.
Vallahi helal olsun bana ya.
99'da 102.
Gene de iyi çıkarttım yani şuradan. Hocam artık bak sabırlar bitmek üzere hocam.
Evet gençler, dayımızın 6 numarası geliyor.
Gözünü seveyim hocam.
Her sonunda. Totti mi? Hayır ya. Totti olacaktın hocam ya. Bu etkinlikler bitti ya. Baga girdi dayı. Normalde walkout'luk bir şey değil. Evet gençler, bu dayımız bu hafta bol bol Mascherano çıkarttı ama bize Mascherano değil, bize para lazım.
Hani kardeş ne maskara onusu kardeş? İki tane maskara ona verdi bize top topu ya.
Dayı bu arada 5.'yi çıkarttın.
3 oldu ya.
5 Mascherano oldu. Hadi oğlum.
Hocam.
Bize oyuncu lazım hocam.
Canım hocam yapma ya.
Mascherano değil.
Yapma hocam ya.
Evet gençler, herkes bir enerjilerini göndersin. Bir dayımıza dua edin.
Yok mu? 2,5'umuz da yok. Nereden bulacak?
Evet artık gireceğiz, çıkacağız, bitireceğiz o kutuyu. Bittik.
Bittik mi?
Evet gençler, her işin başında olduğu gibi
Ne yaptık lan? Nereye gitti? Ne yaptığımızı da bilmiyoruz ya.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve bir tane yeterli hocam, hadi.
Haydi hocam.
Bir tane burayı kurtarır.
Haydi hocam. Bismillah dedik. Haydi hocam.
Dayı sana bugün bu bir kıyak geçiyor gibi ama. Son şansı dayımızın ve efkar mı basıyordu?
Şuradan yapıştırdık.
Vay be, yıllar sonra dayımız burada sıfır çekti gençler.
Püh senin Allah bin belanı vermesin ya. Böyle bir şey olamaz ya hocam ya.
Senin 100 genini kıskandı dayı.
Vallahi billahi ya. Hocam 110 gen olduk diye böyle yapılmaz ki ya.
Dayımızın 110 genini kıskandı oyun. Ama dayımızın garanti paketinden çıkaracağı bir 106, bir 107 bütün günü kurtarır.
Dayı burada çıkaracağım bir Messi, bir Vinicius Junior, bir Carvajal. Sonra şu 107 Buffon 4 milyar, 107 Bale 4 milyar. Görmüş olduğun gibi 3 milyar 200 milyon. Gareth Bale 4 milyar 300 milyon. Yani bunları çıkarırsan geçmişi unuturuz.
Hocam yeni bir sayfa açarız bak, sana sövmem çok. Gözünü seveyim, haydi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Galerian.
Hadi oğlum.
Galerian.
Hadi oğlum.
Galler mi?
Hayat bitti.
Son mu?
Kubo. Bari bir 600 görelim.
Oo. Kubo kaç lira?
Biraz değersiz ama.
105 ama.
700 milyon.
Kubo bisiklet geliyor. Kubo geliyor.
Gençler bak bu Kubo'yu şu onluda verecekti.
Burada da bir Messi verecekti.
Aynen. Ya da yok bir Kubo da burada çıksaydı 7-7 1-4'e sevinirdik. Ama yani 1000 lira harcıyoruz. 1000 TL bak 1000 oyun parası değil. 1000 Türk lirasına 700 milyon az ya.
Ayıp vallahi.
700 milyona biz kim alalım?
Kimi alalım hocam? 110 gen olmuşuz ya.
Hiç kimse etmez.
Zaten paramız yok.
Aynen. Gençler bu haftayı bay geçeceğiz. 700 milyona hiçbir şey yapamayız biz. Dayı istersen bir Mascherano show dene.
Nerede?
<laughs> bir basma show dene.
Evet, Dur lan kardeş. Hepsini tekli basacağım.
Kim kalmıştı? Geçen bölüm çok iyi birini almıştık. Ha, Garinça.
Garinça'yı.
Garinça 111 yapamamıştık. Oo ama çok varmış. 9 olur. Dayı %90'dan atlatamazsan tarihe geçersin.
Niye sen yaptın tarihe geçmedin de biz mi geçeceğiz?
8'di.
9'du.
9 muydu?
9'du. Ronaldo'nunki 9 değil miydi?
<laughs>
%90'dan geçemedin kardeş.
Evet gençler.
Ama biz sen değiliz Yani.
hadi. Hadi bak, bu heyecanı yaşayalım.
Biz sen değiliz yani.
Hocam
İşte bu hocam.
Yeah!
Kardeş 9 %90'da yemişim o ayağı. Kırardım lan. Ağzını burnunu kırardım lan.
Dayımızın takımındaki ilk
111'imiz geliyor. İşte bu adamsın lan. Tüh 111 gene olamadık.
Be dayı.
111'lik oyuncu aldık.
Bak, bir tane 110'un vardı ama artık bir tane 111'in var.
Oy, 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 oy. İşte bu gençler.
Olsun gençler, en azından burayı patlattık. Bak dayı o onlu paketlerden 5 tane maskaronu falan verdi. Burayı bir 111'e yaptık. Haydin.
Ama para vermedin abi.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 111 gen 110 gene karşı kapışacağız dayımızla. Bakalım günün kazananı kim olacak? Dayımız paketlerde orta şanslıydı. Basmada şanslıydı. Bakalım maçta şanslı olacak mı?
Uzun zamandır sana bırakıyorduk.
Hani herhalde 4'te 4 gençler, 4 maçları üst üste kazanıyoruz.
Yavaş yavaş. Bir şov yapma zamanımız geldi artık.
5 için saldıracağız.
Allah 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 Allah.
Shevchenko girdi aralarına. Hadi be. 5 için saldırıyorduk, olmadı. Takım ileri.
Çalım yedik orada. Garrincha 111 oldu, geliyor artist. Reis nereye gidiyorsun sen?
Şuradan nasıl vurdun lan öyle?
Dayı bende 112 Buffon var.
Oha!
Kaleci 112 Buffon. Geçen bölümü izlemeyenler izlesin gençler. Bizi 111 gen yaptı.
Şuradan.
Allah. Cannavaro.
Şöyle.
Yetişemedik orada. Koşturun beyler. Haydi hocam.
Oha hocam faul yaptı adam.
Uzaklaştırıyoruz. Abi. Top hep niye bunlarda ya? Kompany kapat oğlum.
Ça!
Hocam faul.
Şuradan vuruyoruz ama adam 12 112.
Evet. Kaleci Buffon için easy. Selamünaleyküm dedik.
112 Buffon.
Oho! Her şey takılıyor.
Şuradan vuruyoruz.
Helal Buffon reis.
Kardeşim kaleye şeyi koymuşlar ayıyı.
Korner dayımızın kornerler hep tehlikelidir. Dikkat beyler. Oh.
Şuradan vuruyoruz adam.
Buffon ısınıyor.
Hey yavrum hey. Allah Buffon ısınıyor.
Güven veriyor. Oha artık ya. Bu kadar da önüne düşmesin ama.
Şuradan at.
Oy!
Ya başlarım şimdi ha.
<laughs> Arkaya plaseyi bıraksan goldü. Evet gençler, bir korner daha.
Şuradan.
Hadi şimdi atamayan atarlar. Vol 500. Şevşenko neyi bekliyorsun oğlum? Aha! Atamayan atarlar vol 500. Yetişemez o bana. Aa!
Ya böyle bir şey yok. Gol yeseydim oyunu bırakacaktım ha.
Nasıl tuttu bunu bu keltoş ya?
Niye kardeş bizimki kaç biliyor musun? Kompanya o. 109'a bastık onu biz.
<laughs> Kırın bacakları.
Şuradan şöyle şöyle. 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 Hadi. Ulan ulan ulan.
Çok güzel. Hadi beyler, dakikalar 60. Karınca. Karınca geçti. Karınca bir daha geçti.
Adam.
Çarptı marptı. Yap ortanı oğlum. İşte bu. <laughs>
Bu nasıl gol ya?
3 defa dayımıza çarptırıyoruz. Çarpa çarpa geçiyoruz. Orta. Kafa.
Vay armut ya, yerden çarpmış ya.
Gol.
Adam ne yapsın? Kampanya ne yapsın gençler? Yani kampanyanın de bir kampanyası var bir yere kadar ya.
1-0 oluyor. Dayı yıkılıyor. 100 tane kaçırdı dayı.
Şuradan Allah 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 Allah.
Artık hocam hiçbir şey yok, ağlamasınlar.
Anam!
Hocam. Adam önüme yattı ya.
Hocam kramponuyla üstüne basıyor bizimkinin. Sen gidiyorsun ona veriyorsun ya.
Of, kötü kaptırdık orada. Koşun geri
Allah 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 Allah. Allah Allah. Şuradan artık işte bu artık yeter ya.
Hayır.
Bu ne kardeşim ya? Ribery atıyor gençler.
Ya hocam 86'da olmaz ama ya.
Ribery atıyor gençler. Biz Buffon dinlemeye kardeşime bak kaç kere geldik.
Nasıl yakalandık öyle ya?
Bu ayıptır ya.
Buffon bunu tutardın oğlum ya.
Yahu hey göremedi adam, göremedi Buffon. Çok güzel vuruyoruz. 1-1 yapıyoruz durumu gençler. Hadi bir tane daha atarız.
Hemen bir gol atmamız lazım.
Hocam bir tane daha atarız biz. Hadi hocam.
Oha hocam.
Şuradan vuruyoruz.
Oo!
Ah be! Lan ne oldu ya?
Oo, hocam niye bitirmiyorsun?
Korner mi? Hocam ya.
Gerçi bitirse de bitirmese de bir anlamı yok. Biz sileceğiz ya.
Şuradan vur lan lan. Ya böyle bir şey olamaz ya. 5-0 bitecek maç. 1-1 bitiyor hocam ya. Oh be hocam ya. En azından 1-1 bitiriyoruz gençler.
86'da gol mü yenir ya?
Vallahi 90'da atıp 2-1 bitiriyorduk maçı az daha be.
Oy, dayı çok iyiydi gençler.
Vallahi ya.
Çok heyecanlı bir mücadeleydi. Dayımız fena bastırdı. Bakın 8 şutu var kaleyi bulan. Ama yani 1-0'da kazanabilirdik. 86'da saçma bir gol yedik.
Olur be.
Sağlık olsun. Biz artık oyuncularımızı göndereceğiz.
Sil o zaman kardeşim.
Ya abi şurada çöpe gidiyor ya. Çok üzülüyorum ya.
Sil kardeş sil. Ne çöpe gidecek?
Evet gençler.
Senin 4 haftadır bizimki çöpe gidiyor. Bizim bir şey olmuyordu da şimdi mi oldu?
4 tane oyuncumuzu veriyoruz. Hadi hocam bir 107 Gareth Bale dayımızın bir kalbine insin.
Niye kalbime inecek? Sevinirim kardeş. Kaller. Hadi.
Hollanda. Forvet.
Van Dijk geliyor gençler.
Manchester çöp geliyor çöp. 102 Zirkze geldi gençler.
<laughs> Oo.
O ama yine dörtlü verdi. İyi 4 verdim 4 geri aldım.
Ne anladık oğlum biz bu işte?
Hatta verdiklerim 99'u 4'ü de.
Hay ağzını kırayım ya hocam.
Gençler bir tanesi şimdi bari 102 oldu.
Her yerde torpil.
İyi bari arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 0'a 0 patladım.
Her yerde torpil hocam. Her yerde torpil.
Ama öyle olmasın gençler, biraz zarara uğramış olalım. Şuradan ama maskara anı olmasın. Bir tane de buradan açacağım. Oyuncularım gidiyor. Hadi hocam. O güzel yine walkout.
Hocam.
Haaland.
İsviçre.
Ya yine mi Odegaard ya?
Meo.
Bu benim 785.
Arsenal'i.
Odegaard'ım.
Odegaard.
İşte bu sefer zarar ettik. Bu sefer zarar ettik gençler. Odegaard ve Lacazette geldi dayı, ellerine sağlık diyoruz.
Çok güzeldi. Elimize sağlık gençler.
Arkadaşlar daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz.
Yapıştırın.
Buraya koyduğumuz videoda izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Görüşürüz.